Belki de üzerinde durur abi.
Sen şu jeneratörü çalıştır.
Ferhat.
Ha?
Belki de üzerine bastığın zaman durur. Bak bak bakalım hele abi.
Ne dur?
Şu onun üzerine bir bas bak.
Yok bastım yedi.
Yedi mi? Ha.
Demirden vursak
Ufak sprel nerede abi?
Dur lan. Ali sever çeksin.
Getirdim ben. Yok şeyi betonu patladı.
Mehmet, Mehmet öbür tarafı kırarız Mehmet.
Şuradan şuraya vursak gitmez mi?
Yo, şu taraf patladıysa orada gider.
Demir bağlı ya bak orada demiri pat şey beton patladı siz çıkarır başımızı.
Senin şarjlı şeyin nerede ya?
Sip, arabada.
Abi orada.
E niye getirmedin abi?
Elektrik gitti adam. İstemedi.
Ha.
Yoksa arabada getirdim ben.
Ver onu ver ufak spreli bana ver abi.
Te, ta şeye gittik. Hizan'a gittik onu getirmek için.
Bana Mehmet, Mehmet.
Te Japonya'dan geldi o.
Açayım da. Elektrik bağlanmadı.
Ya diyeyim ecdat atının eşeğinden kum taşımış, çimento taşımış. Bunu yapmış.
Yapmış.
Biz şurada her türlü teknoloji var. Ucucuna ekleyip durur.
Yapacak bir şey yok.
Yokluktan yapmışlar abi onu.
Ya yokluk mu olur? De ama müteahhit yapmış onu.
Yapmışlar ya.
Devlet yapmış gelmiş.
İyi de devlet yapmış da eşek vardı, katır vardı.
Ama bundan bir işi var mı?
Yok, onu çek şey, şey.
Dur bir dakika abi.
Ve bundan bir işin var mı?
Yok. Bundan bir şey yok. Şunu bir yerine bir oturtursak. Bir çalıştır. Allah helal olsun.
Ya.
O kadar abi risk.
İstefesin mi?
Yok yok kaynak yapacak.
Gel kaç ona.
Bu parçayı da kes istersen ya. Kanaldan.
Hangi?
Boşuna şöyle sallanıyor.
Onu boş ver. Ondan işimiz yok da.
Yavaş.
Şimdi.
Ferhat şu ayağı altını al abi ya.
Yok, hiç dokunma onu.
Dur ben tutayım sana lan. Şu bana ver elini, bana ver elini.
Ne ne?
Elini bana ver. Ha in aşağı.
Ne ne ben? Şunu dur.
İnersin iner. Hadi bana.
Ha. Malkin doğdu. He, verin bakalım o manilayı bak.
Ha. Kaldırayım mı ben biraz?
Ha, geri mi geliyor?
Göster gel.
Aşağı doğru kayıyor. Yetmez mi ya?
Aşağı doğru biz onu yukarı çekeceğiz abi. Aşağı doğru ne kadar gidersin gitsin. Aslında şurayı şey demeyiz mi? Ben şurayı kestim.
Balyozdan iki tane vursana abi.
Hangi? Ondan işimiz yok ya.
Ferhat şundan bir, bir tane şutlayan mı? Bir tane, bir tane vuralım dur.
Ne ya? Ne?
Dur abi.
Bak.
Mehmet abi dur bak.
Bunu desteklen yiteleyek. Şuraya bir zeni.
Hiç.
Ben gelirim abi oraya.
Hadi abi. Hadi. Aha bu kadar ya. Aha yeter.
Bir daha. Ha orada destek az.
Tamam mı? Bence de. Şimdi Sinan, Filiz bu borunu dur abi.
He abi.
Şunu boruyu kaldır altına koy hargın başında.
Anladım.
Ucuna yakın. Kırılmıyor çok yedikçe.
Mehmet abi, Mehmet abi bu borunun sen
Kaldırıyorum hocam. Ama bak nereye gelecek?
Heh. Karşıdan karşıya. Tamam. Şimdi onun iç hargı oturtturun.
Abi oraya.
Dur bir dakika.
Ferhat abi sen hazır ol, sana vereceğim.
He.
Mehmet abi dikkat et orada ha.
Şey, he.
Tamam.
Mehmet abi ayağın orada olmaz.
E ne, nasıl edeceğiz?
Ucunu şeye koyup iteleyecek.
Abi dur orayı. Orayı ben
Biraz geri çekmen lazım Sinan.
Hazır mısın abi?
Tamam dur bekle.
Hargın içine o, o ucu hiç bırakma. Onu oturttur. Yavaş yavaş.
Az daha.
Yavaş yavaş. Az daha değil kız şey.
Dur bekle. Bekle çamur oturdu.
Tamam.
Hadi.
Ferhat abi sen tutuyor musun bunu?
Sür sür sürebildiğin kadar abi.
Ferhat o çamuru alsak terazi bozmaz değil mi şeyi? Yükseklik yapma.
Abi biraz üskek olur en
Ferhat abi.
Biraz sürsene.
fazla.
Ben burayı
Eli sen çek abi, sıkışmasın Mehmet abi.
Demir renk aldı.
Ben de eldiven var ya abi şimdi çok sakat.
Demir nerede?
Demir borunun üstüne koyduk ya, çekme ya şunu.
Yok yok. Bir ucunu kaldırıyor yani.
Abi dur ben eldivenle tutayım.
Daha elli santim daha gidecek ha.
El girmiyor şey Sinan. Hayatım el girmiyor ya.
Şey.
Elin sıkışır.
Mehmet abi. Şu boruyu kaldır, boruyu kaldır havaya.
Hadi.
Çok hafif daha.
Şey abi.
Çok hafif daha. Herhalde de yeter.
Yeter kaynak payı.
Yeter yeter.
Abi yer doğru
He? Herhalde yeter Sinan.
Düzlüğü nasıl abi? Biraz sanki şey
Düzlüğünü boş verse.
tam otura diyor oraya dedim.
Ha şimdi oturdu gel.
O iskence nerede?
Mehmet sanzamadım.
Orada şurada.
Ferhat şunu kalktırayım şöyle biraz.
Dur abi iskenceyle oturtturacağız.
Tamam.
Tuncay Hoca'nın kafası çalışıyor ya.
Şu ortadan
Ya çalışı da akıl yok.
kaynağı ayarlasana Sinan.
Hocam kamera mı o ne?
Ha, çekin bunu bak. Türkü söyleyecek misin? Hele bir türkü söyle Ferhat. Bir türkü söylesin mi?
Abi şuraya bir geçeyim.
Şuradan bir yerden sen çek çek. Hadi be yetmedi.
Sık sık abi.
Araya parça vereyim mi?
Ha, böyle sıkalım.
Ben buradan sıkamıyorum.
Ha sen öyle tutturdun mu?
He.
Kay kaymasın. Kesme.
Onun altına taş koyalım mı Ferhat?
Şey, he?
Elin tuttuğun yere taş koyalım mı? Kas, kasıntı yapmasın.
Hmm. Orada kısa parça profili yok mu?
Var.
Ver abi.
Bu olur mu?
O çok yok, büyük.
Düz olsa
En kısası.
abi çekeceğim, bekleyin.
Uzun var ya, en kısası sen orada bak orada en kısası.
Az bir şey oldu ama.
E tamam işte işkenceye de... Ha, ama gerek var.
Kaynak dolduramadı.
Şöyle bastırsak şunu çok mu oluyor abi ya bunlar? Şöyle atsak. Ferhat abi.
Hı?
Şöyle ya da şeyle.
Al şunu al istersen.
İşkence buna bastı biraz.
Ha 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 bak. Onu koy, onun üstüne sık buraya. Bu yüksek. Ha onu değdim ya. Yatır üstüne. Ha. O biraz daha uzun olsaymış şey de uzun değil.
Eğitim şey karşılamış kendisi. Şuradan atsam biraz. Kazmaya gelmiyor değil mi abi?
Yok yok.
Sık sen sık.
Bu jeneratörün mazotu neyi var mı? Bitmiyor bir de. Benzini var.
Var mı? Bilmiyorum vallahi var mı yok mu?
Sanki abi ya. Hani ben tutayım şu an basma.
Ferhat böyle tutsak bir iki punta vursan bu taraftan o taraftan.
Değil mi? Şurada hiç çok şey etmedi.
Hiç oturma.
Bu yan oturdu.
Abi
Ha, normalde bu bunun altına girmesi lazım daha. Onun için oturmuyor.
Al, biraz daha sürüp geri çekemez miyim?
bir şey yok, altına sıcak abi.
Öyle midir?
Daha
Kenara çekip çekip çekelim.
Kenara çekemezdim. O yana alıp bu yanı çekmek lazım.
ileri git geri çek istersen.
Öyle mi demek? Kalk onu.
Tut abi sen.
Ne yapacaksın?
Çekelim.
Bunu mu altına sokacak?
He burada şeyi var, oturmuyor, ezilmiş, taşa çarpmış.
Tut abi o zaman.
Bırak bir şey olmaz. Sök yani, bırak dedim.
Balyozdan düzelte, düzeltemeyiz bu eğik yerini.
Yok abi ya.
Elinden bağlı heyreti duruyor zaten abi. Onu bırak. Geç oradan şey ben içeriye.
Ağır güzel.
Şey kazmayla kaldır hafif. Kazmaya. Ha, Mehmet abi ver onu. Ucunu da köşeye.
Şurada değil ama.
Değmez değmez, aradan geçsin, tutman işi yok. Hazır mısın? Şey mi, demir mi değil?
He he demir.
Hmm. Vay. Yok.
Burada pay var mı?
Bir şey yok. Şuraya indirelim. Abi var ya sana bir şey diyeyim mi Ferhat abi? Onu kaldırıp şöyle bir bu yana sürsen burayı kurtarır. Anladın?
O şeyi demiri ver abi.
Bunu mu?
Ver onu ver.
Koparamıyor.
Kopar gitsin lan ne? Yok bu kadar geli. Bu kadar geli Sinan yok.
Ferhat, bura, bu taraf örtüşüyor, bu taraf bu taraf orta tarafta balyozla şey yapamayız mı?
Ulan onu keselim yani. Bence dayına has gelmedi ya.
Fethali'den çekindi demek ki oradadır diye korktu. <laughs>
Biraz çek çek sağa doğru.
Oradan da çok alan daralıyor.
Ya. Bu biraz daha uzun olsaydı bu çocuktu bilerek. Hadi lan. Ufak ufak sür.
Bak üzerine vurdu. Orada mı?
He bu, bu şey. Bedir dayı bir tane sıktım diye.
Ne?
Dedi diye böyle kayaları söküp fırladı diye ayu diye. Daha güle güle oldum. Hiç yalanını çıkartmıyorum. Bunun vurduğunu biliyor.
Allah Allah.
Vallahi. Epey anlattı anlattı dedim Bedir dayı doğru söyle sen vurmazsın. Ya bir sen söyleme şaşkın.
Niye sıkıyorsun o zaman diye değil mi?
Dedim kime söyleyeceğim bana ne. İyi etti.
Aa, suyun sesi geliyor.
Yeni eder değil mi?
Suyun sesi geldi.
Mühim olan o yandan çıkayım acaba.
Ne demek çıkayım lan?
Çıkar çıkar nereye? <laughs> Tıkadın mı? Çaput maput tıkmadın sen.
Hani burada şişeyi bir bel yapar şeyden gelir.
Yok ya yok gider yok. Ya fazla su olsa belki şişkinlik yapar orada da.
Bunun içinde bu taşlar olmaz. Biraz hafif göllenecek. Olacak o, başka bir şey yok.
Ama o zaman orayı iyi kapatmamız lazım yoksa gavardan kaçar.
E zaten geliyor bezler.
Seçkin Usta o zaman beleşten sulama yapacak. Tellen işiniz bitti doğru mu?
Öyle he abi herhalde bitti.
Ne zaten baksana ya.
Başkana mı konuş?
Başkana dedi ki bu eğlence.